Şimdi sizlerle karnınızdaki yağları eritecek ve bütün karın kaslarınızı çalıştırmaya yardımcı olacak çok basit fakat bir o kadar da etkili bir çalışma paylaşmak istiyorum. Fıstıkçı Şahap'taki sert ünsüzleri tek tek telaffuz ederken hızla nefes vererek karnımızı içimize çekiyoruz. F harfiyle başlayalım. F, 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 F. S harfine geçelim. S, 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 S. Siz T ile devam edin. T ile devam edin. Görüyorsunuz her harfte karnınızın farklı bir bölgesini çalıştırmış oluyorsunuz. Evet, devam edelim T ile. Evet, K'ye geçelim. K, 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 K. Şimdi Ç'de farklı bir bölgenin çalıştığını hissedeceksiniz. Ç, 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 Ç. H'de farklı bir bölge. Kısaca geçelim üstünden. P ile bitirelim. P, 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 P. Tamam. Karın kaslarınızda ağrı hissederseniz endişelenmeyin. Bu yaptığınız egzersizdendir.